Telefonculuk çok hassas bir meslek aslında. Müşterimiz ekran değişiminden sonra ön kameram çok aşırı buğulu. Ön kamera için iki bin beş yüz T L fiyat istediler dedi. Ekran kırıldığından dolayı ön kameranız arızalı demişler. Ee, abi güvenemedim, sana bir yollayayım dedi. Sen bir bak dedi. Olmadı sen kamera değiş dedi. Tamam dedik. Cihaz geldi, baktım. Şimdi enteresan bir şey göstereyim size. Bak kötülemiyorum. <laughs> Sadece gösteriyorum. Yani art niyet var mı yok mu ona siz karar verin. Şimdi kameranın buğulu göstermesinin sebebi aslında ekran değişimi yapmışlar. Ekran değişiminin hemen yanında şöyle aslında ön kameranın kirlenmemesi için, ekran üzerinde kirlenmemesi için bu tarz bir silikon koyuyorlar. Aslında bir bant. Şu bandı görüyor musunuz? Buradan çıkarabildiğimiz kadar bunu çıkaracağız tabii. Yani başka bir cımbız alayım. Yani art niyet aranır ama var mı? Gene günahlarını almak istemiyorum. Böyle enteresan bir durumlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Şimdi bunu çıkaracağız. Bakalım ön kamerası. Bak şu. Yani aslında şu ekranı takarken bunu buradan alsalar müşteri böyle bir mağduriyet yaşamayacak. Telefonculuk hassas bir iş. Şimdi bunu sökeceğiz ekranı. Buradan çıkmıyor çünkü. Mecbur ekranı sökeceğiz. Bu silikonu alacağız. Aslında alabilir gibiyim ama alamadım maalesef. Biz de bunu beceremedik sanki. Olmadı ekranı komple sökeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Sorunun kaynağı aslında şu. Niye çıkartamadığımızı anladım. Adamlar bak şuradan şeyi çıkarmamışlar. Hiç şu arka silikonu çıkarmamışlar. Böyle kapatmışlar. İyi güzel de. Şimdi bu adamın sensörü çalışır mı? Bak sensör çalışmaz. Çünkü üzerinde bu var. Kamera böyle çalışır. Parmak izi ekran üzerinde, üzerinde bant var. Bak. Yani e, ekran değişimi deyip geçmemek lazım aslında. Hakikaten çok enteresan şeyler böyle başımıza geliyor. Şimdi bunu sökseler tekrar ekranı bozarlar diye korkarlar bir de. Şöyle göstereyim. Şimdi çıkartabilirsem eğer. Bir de buradan fark etmişler muhtemelen. Daha sonra ekranın dibinden şeyi kesmişler. Ee, jelatini de kesmişler. Şöyle parmak izini de jelatinini kaldırdığımızda bu cihaz parmak izi de okur, sensör de görür, kamera da çalışır. Yani telefonculuk başka bir şey.